Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Android telefonunuzu web kamerasına nasıl çevrileceğini göstereceğim. Öncelikle indirmemiz gereken iki dosya var. Bu dosyaların indirme linklerini videonun açıklama kısmında vereceğim. İndirme sitesine girerek dosyaları hızlı bir şekilde bilgisayarınıza indirebilirsiniz. İndirme işlemini daha önceden yaptığım için tekrar indirmeyeceğim. İndirme işlemi tamamlandıktan sonra sıkıştırılmış dosyayı masa üstüne çıkarmanızı öneriyorum. Dosyaları çıkarma işleminden sonra karşınıza çıkacak uygulamalardan birini bilgisayarınıza, diğerini ise Android telefonunuza kurmanız gerekiyor. Ben daha önceden bilgisayarıma ve Android telefonuma uygulamaları kurmuştum. Bu yüzden tekrar kurulum işlemini göstermeyeceğim. Siz de bu işlemleri tamamladıktan sonra uygulamayı hem bilgisayardan hem de telefondan başlatın. Uygulamayı çalıştırdıktan sonra iki farklı bağlantı seçeneği var. Bunlar Wi-Fi üzerinden ve USB kablo üzerinden. İlk önce Wi-Fi üzerinden bağlanmanın nasıl olduğunu göstereceğim. Şimdi bilgisayarda çalıştırdığımız uygulama ekranında Device IP yazan bölüme telefonla çalıştırdığımızda çıkan ekranda Wi-Fi IP bölümünde yer alan numaraları eksiksiz bir şekilde yazılması gerekiyor. Droid Cam Port bölümüne de aynı şekilde eksiksiz olarak yazıyoruz. Bu işlem tamamlandıktan sonra bilgisayar ekranındaki uygulama menüsünden Start butonuna basarak işlemi başlatıyoruz. Görüldüğü üzere bilgisayarımız Android telefonumuzun kamerasına ulaşarak bu bölümü webcam olarak algılayacaktır. Şimdi USB üzerinden bu bağlantıyı nasıl yapılacağını göstereceğim. USB bağlantımızı yapıyoruz. Önce burayı tıklıyoruz. Ardından Start butonuna basarak işlemin başlamasını bekliyoruz. Uygulama telefonumuzu algılayarak otomatik olarak kameraya ulaşıyor. Artık Android telefonun kamerasını webcam olarak kullanabiliriz. Daha fazla içerik için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.